مضينا للدراسة كل يوم نشد السير في أمل وعزم، فقلدنا التخرج تاج حلم.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir kurbana kaç kişi ortak olabilir? Kurban bayramında büyükbaş hayvanlarda bir kişi tek başına büyükbaş hayvanı kurban olarak kesebileceği gibi 7 kişiden fazla olmamak şartıyla birçok kişi bir büyükbaş hayvana ortak olabilirler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın genel uygulaması hisseye ortak olmadan tek başına küçük baş hayvan kesmesiydi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam iki tane hayvan alırdı. Birini bu benim ve ehli beytim içindir der, kurbanını keserdi. Diğerini de bu benim ümmetimden Allah'ın birliğine şahitlik eden ve benim tebliğime şahitlik eden herkes için der ve kurbanını keserdi. 7 Müslümanın büyük bir baş hayvana ortak olmaları bu alimler arasında ittifak edilen bir durumdur. Yani Müslümanlar 7 kişi bir büyük baş hayvana ortak olabilirler. 7 kişiden az olabilirler fakat 7 kişiden fazla olmaları caiz değildir. Ebu Davud, Cabir radıyallahu anh'tan rivayet ettiğine göre o şöyle demiştir. Nebi aleyhissalatü vesselam ile beraber Hudeybiye'de iken bizler bir deveyi 7 kişi ve bir sığırı da 7 kişi kurban ettik. Müslim'in lafzında ise şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte hacca niyet ederek çıktık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deve ve sığırlarda bizlerden her 7 kişi için bir hayvana ortak olmamızı bize emretti. Kardeşlerim, küçük baş hayvana gelince küçük baş hayvanda ortaklık olmaz. Sadece bir kişi bir küçük baş hayvan kesebilir. Kimsenin onun kestiğine ortak olması caiz değildir. Bu alimler arasında ittifak edilen bir meseledir. Allah en iyisini bilir.
Bizleri sosyal medyadan da takip edebilirsiniz.